Bunlar bizi yağmalayacaklar abi. İyi seyret.
Kardeş, ne varsa vereceğiz. Ondan sonra güle güle gideceğiz.
Abi ben de sadece saat, ben sana şunu söyleyeyim.
Bak, daha önce de bunu yaptılar. Bak ben sana söyleyeyim. Seni buradan geçirmeyeceğiz.
Abi.
Ya seve seve, ya seve seve.
Baba ben senin için,
Senlik değil. Biz seninle işimiz yok.
ben senlik demiyorum.
Bak burada insanlar aç.
Ben senin için 850 kilometre ileriden tek arabasıyla cebinden mazot alıp da buraya gelen adamım.
Bir şey diyeceğim abi.
Baş tacısın. Seninle işimiz yok.
Benim çadırım, bir dakika abi, benim çadırım mühürlü.
Seninle işimiz yok.
Ben bu mühürü bozarsam beni hırsız diyesin usta.
Hayır, hayır, öyle bir şey olmaz.
Ben senin için 850 kilometreden geliyorum.
Hayır, öyle bir şey olmaz. Öyle bir şey olmaz. Öyle bir şey olmaz.
Mazotunu kendi cebimden aldım ben.
Kardeşim, demin birisi geldi yine indirdik. Seni de indireceğiz. Ya seve seve.
Aynı şeyi söyledi.
Abi.
Aynı şeyi söyledi.
İndireceğiz seni diyorum.
Verdi.
Niye alacak? Niye alacaksan git al.
Verdi. Dedi ki ihtiyacımız kadar al git.
Bir bak, ihtiyacımızı alacağız.
Tamam abi, ne var ihtiyaç?
İhtiyacımızı alacağız.
Çocuk malzemesi var.
Yiyecek lazım.
Ne varsa bakacağız.
Yiyecek var mı sende?
Bak, lazım.
Yok.
Kesin yok mu?
Yemin ederim yok ya.
Ne var, ne var?
Sadece elbise var. Çocuk elbisesi var.
Çocuk elbisesi lazım mı?
Emin misin?
Evet.
Yok mu bez? Bez var mı bez?
Bez yok.